yedi Ağustos iki bin yirmi beş Mersin-Mut-Güme Bahçeler Arası Mahallesindeyiz. Evet, İbrahim Ata'nın evinde batırık içiyoruz. Tüm sülale maşallah.
Şu sirken güzelmiş. Azıcık şey Tadına bakmadım, güzel mi?
Hoş geldiniz hanımlar. Evet.
Hoş bulduk efendim.
Ayşe abla.
Ayşe abla salla.
Heh. Hacı Mustafa'ların gururları maşallah bunlar.
İnşallah, inşallah.
Evet. Huriye ablam da bizden. Evet Ayşe yengeciğim. Bahçeler Arası Mahallesi Güme'nin yeni trendi. Evet. Güme'nin yeni trendi Bahçeler Arası Mahallesindeyiz. Evet, bizi misafir eden İbrahim Atay'a çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Tüm akrabalar sayende buluştu. Evet
Eyvallah.
Teşekkürler İbrahim Bey.
Şerafettin abim.
Sen de olmasan bittik biz ya.
Evet. Evet. Evet, Sema da burada.
Biz de teşekkür ederiz.
Yengemiz çok teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için.
Afiyet olsun.
Güme'nin yeni trendi Bahçeler Arası Mahallesi. Sokakların şeyinden tertemiz, mis gibi havası, buyurun arkadaşlar. Herkes Bahçeler Arası Mahallesi'ne.
İki gün düşündüm bu bahçenin adını bulacağım diye.
Evler çoğalsın. Oktay'ım geç. Yakışıklı delikanlımız Oktay da gelmiş Paris'ten.
Uykusuz kaldım buraya adı bulacağım diye.
Hoş gelmiş.
Serap'ın kapı vereyim mi?
Evet. Güzel köyümüz Güme.
İbrahim abi çekme yani canlı yayın yapalım. Çekme dedim. Ama fotoğraf falan çekebilirim.